Korner.
Korner.
Güzel. Güzel. Duran top.
Jordi Alba çok sinirlendi.
Ve golü atıyoruz. <laughs> Birazdan ekranlara taşıyacağız.
Bir dakika dur. Dur bir dakika.
Gol sevinci.
Ne gol sevinci. Alican, Alican.
Korneri kullanacağız. Tribünler ayakta.
Tribünler ayakta da tribünler geriden geliyor ya sevgili izleyenlerimiz.
Aktaracağız golü. Golü aktaracağız biz.
Bir şey oldu. Bir Cicaldau ile Kerem topun başında korner kullanılacak. Bir ses geldi, acaba gol mü diye.
Hemen söylüyoruz.
Bakalım. Gol mü diye bakalım.
Cicaldau kullandı.
Cicaldau kullandı.
Marcao vurdu. Top ağlara gidiyor.
Top ağlarda!
Gol de geliyor.
Gerçekten gol! Gol geldi be! Bravo!
Avantajı yakalıyoruz.
Marka!
Barcelona karşısında duran top organizasyonunda Marcao topu ağlarla buluşturuyor. Galatasaray'ımız Barcelona karşısında 1-0 önde.
Helal. Geldi.
Bravo Marcao.
İlk gol bizden geldi.
Xavi'nin üzüntüsü.
Xavi Hernandez düşünceli.
Kaptan Marcao
Helal.
topu ağlarda buluşturdu.
Helal.
Barcelona karşısında 1-0 öndeyiz.
Helal. Allah'ınıza kurban.
Taraftarımıza teşekkür ederim. Çok güzel bir gol sevinci yaşadılar.
Teşekkür ederim. Sen yine şey yapma ama <laughs> en azından bundan sonrakinde.
Tabii korner bayrağına da <laughs> yerinden çıkmış oldu Marcao gol sevincinde.
Şimdi 3. bölgenin 18'in üzerindeki yaya kadar gelebiliyorlar. Onu bir türlü aşamıyorlar. Bu çok güzel bir şey.
Oo, dikkatli olalım.
Aman aman. Yedik. Pedri attı.
Pedri. Sıyrıldı sıyrıldı oyuncularımızdan ve gol attı.
Tamamen bireysel performansla, bireysel maharetle çalım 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 attı.
Dakika 37. Orada boş kaldı. Herkesi geçti.
Ya Berkan o kadar da neyse bir şey demeyeceğim. Berkan'la Marcao kayarak müdahale, kayarak müdahale ederken de savunmasız kalıyorsun. Bir fake atıyor sana, kayarak gidiyorsun yanından. Adam bomboş kalıyor. Sorun yok, kaybedilmiş bir şey yok. Maça başladığımız şekildeyiz şu anda.
Eşitlik var.
Beraberlik geldi, eşitlik geldi. Xavi Hernandez, Domenec Torrent oyuncular keza görüntüye geldi. Evet, oyun başladı. Barça atağa gelişiyor yine.
Ciddi bir baskı. Yine araya girdik Berkan'la. Uzaktan bir şut. Peña çıkardı. Dönen topu bir tane daha çıkardı.
Peña ikinci pozisyon.
Ama top ağlarda. Aman ya Rabbim ya. Nasıl be arkadaş?
Kale önünde Aubameyang.
Neler yaptık, neler yaptık. Golü yedik ama.
Maalesef Aubameyang'la öne geçiyor konuk ekip Barcelona.
Maalesef yedik.
Az sayıdaki Barcelona taraftarı da seviniyor. Ali Sami Yen Spor Kompleksinde, evet.
İki tane ama acayip çıkardı Peña. Mükemmel çıkardı.
Golün gelişimine baktığımızda uzaklaştırdık Berkan'la öncesinde. Peña çıkardı. İkinci hamlesinde de çıkardı. Üçüncüsünde Aubameyang.
Nasıl ya? Buna nasıl müdahale edemeyiz ki yani arkadaş?
Yani savunma anlamda zaaf yaşadık.
Gerçekten bak savunmamızı hep övdük, övdük, övdük. Bugün de savunma hattında zaaflar yaşıyoruz.
İkinci yarının ilk dakikalarında öne geçti Barcelona.
Evet.
Elimize verdiler, elimize verdiler.